Hiç geçmişe dönüp bazı şeyleri değiştirmek istedin mi? Ya da geleceğe gidip hayatının nasıl olacağını görmek. Zaman yolculuğu yıllardır filmlerde, kitaplarda işlenen bir konu. Ama bilim buna ne diyor? Gerçekten mümkün mü? Yoksa sadece bir hayal mi? Aslında öyle değil. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman, hareket hızına ve kütle çekime bağlı olarak değişebilir. Kulağa garip geliyor ama bu kanıtlanmış bir şey. Mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar dünyadaki insanlara göre biraz daha yavaş yaşlanıyor. Yani çok küçük bir fark da olsa aslında geleceklerine minik bir zaman yolculuğu yapıyorlar. Şimdi şöyle düşünelim. Eğer bir uzay gemisine binip ışık hızına yakın bir hızla yol alırsan, senin için zaman yavaşlar ama dünyada zaman normal akmaya devam eder. Yani diyelim ki 10 yıl boyunca süper hızlı bir uzay yolculuğuna çıktın. Geri döndüğünde dünyada belki 100 yıl geçmiş olacak. Bu, geleceğe zaman yolculuğu yapmanın bir yolu olabilir mi? Peki, ya geçmişe dönmek? İşte burası biraz karışık. Bazı bilim insanları solucan deliklerinin, yani uzay zamandaki kısa yolların teorik olarak geçmişe yolculuğa izin verebileceğini düşünüyor. Ama sorun şu ki, şu ana kadar hiçbir solucan deliği keşfetmedik. Ve keşfetsek bile içinden geçebilir miyiz? Bilinmiyor. Bir de meşhur paradokslar var. Mesela, Büyük Baba paradoksu. Eğer geçmişe gidip büyük babanı öldürürsen, sen hiç doğmazsın. Ama sen doğmadıysan, nasıl geçmişe gidip onu öldürdün? İşte bu tip paradokslar, geçmişe yolculuğu problemli hale getiriyor. Stephen Hawking, geçmişe yolculuğun pek mümkün olmadığını ama geleceğe gitmenin teorik olarak mümkün olabileceğini söylüyordu. Hatta bir keresinde bir zaman yolcusu testi yaptı. Gelecekten gelen biri var mı diye bir parti düzenledi ama davetiyeyi partiden sonra yayınladı. Eğer gerçekten gelecekten biri gelebilseydi, partide bulunurdu, değil mi? Ama kimse gelmedi. Tabii bu kesin bir kanıt değil ama şu anki bilimsel verilere göre geçmişe yolculuk en azından şimdilik imkansız gibi görünüyor. Zaman yolculuğu bilim için hala büyük bir gizem. Bugünkü teknolojiyle zamanda yolculuk yapamıyoruz ama kim bilir? Belki gelecekte bunu başaracağız ve biri bu videoyu zamanda geriye yolculuk yaparak izliyor olacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Bir gün zamanda yolculuk yapabilecek miyiz? Yorumlarda fikirlerini paylaşmayı unutma. Eğer bu tür konular ilginç geliyorsa abone ol ve bildirimleri aç.